BİRBİRİNDEN GÜZEL KISA VE KEYİFLİ VİDEOLAR SİZLERLE.
Hera. Kalk lan kalk. Sabah oldu, işe gideceksin, kalk. Kalk hadi kalk.
Basma, basma oraya, oraya, oraya basma. Bak oraya, oraya bak, yeri sildim bak.
Ya Sinem! Allah Allah! Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya.
Anne bana bundan alsana.
Hayır oğlum, paramız yok.
Almayacaksın yani.
Evet, sonra alırız.
Bunu sen istedin anne. <laughs> İstiyor.
Allah kahretmesin seni.
Salak abi, salak abi.
Lan bir git, döverim seni ha.
<laughs> Anne, abim beni çok kötü dövüyor.
Ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, mendil, soğan. Ekmek, mendil.
Anne, anne, neden kimse kanalımıza abone olmuyor? Yoksa beni hiç kimse sevmiyor mu? Hani ben senin güzelindim? Sadece senin güzelin miyim? Neden abone olmuyorlar anne?